Değerli arkadaşlar, herkese selam. Bugün beş Ağustos iki bin yirmi beş ve usta öğretici başvurularıyla alakalı gelen sorulara cevap bulmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda başvurular bölümünün son kısmında yer alan işlemi onayla kutucuğundan bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere başvurular bölümüne tıklayarak usta öğretici başvurusunu yapıyorduk ve sonrasında da altı aşamalı bir işlem basamağı bizi bekliyordu. En son bölümde ise tüm seçim işlemlerinin sonunda şuradaki kutucuk bölümü kafayı karıştırabiliyordu. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Burada bir açıklama yazısı var. Onu okuyalım. Biraz daha işler netleşecek. Kurumlar tarafından onaylanmış başvurulardaki onay işlemini iptal ederek sisteme girdiğiniz belgeleri değiştirebilirsiniz. Şimdi süreç şu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Siz başvurunuzu yapıyorsunuz. Başvurular Halk Eğitim Merkezi'nin bilgisayarlarına düşüyor ve oradaki yetkililer tarafından belgeleriniz tek tek açılarak inceleniyor. Ve belgeleriniz doğruysa onlar onay veriyorlar. Onay verdikten sonra buradaki onay bekliyor ifadeleri onaylandı şekline dönüşüyor. İlk önce kurum onayı, sonra da komisyon onayı tamamlandığında da sıralama listeleri oluşuyor ve onaylandı yazısını gördükten itibaren sıralama listeleri de yayınlandıktan sonra görev alma süreci başlıyor. Şimdi bizim burada henüz onay bekliyor yazıyor. Şu an herhangi bir belgeyi değiştirirken herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Fakat burada onaylandı yazısını gördükten sonra eğer yeni bir belge eklemeniz gerekirse veyahut da o süreçte yeni bir belge elde ettiniz, onu da sisteme dahil etmek istediğiniz, örnek hani demiştik ya Ağustos ayında başvurularınız için S G K belgenizi yüklemeniz gerekecek. Mesela Temmuz ayında çalıştınız, Ağustos ayının ortalarına doğru bildirgeler verildi ve Temmuz çalışmışlığınız Ağustos'un ortasında sisteme düştü. Şimdi iş deneyimi bilgilerine gelip o günü güncellemeniz gerekiyor. Fakat bir baktınız burada onaylandı yazıyor. İşte onaylandı yazıyorsa o zaman belgeyi oradan silip tekrar yüklemek mümkün olmuyor. Peki ne yapacaksınız? İşte o durumlarda gelip işlem onayla kutucuğuna basıp tüm onayları iptal edeceksiniz. Onaylar iptal edildikten sonra siz yeni belgenizi gelip buradan değişiklik yapabiliyorsunuz. Yani bu kutucuk genellikle sizin belgelerinizin onaylarını kaldırmak için. Peki rutin bir şekilde başvurunuzu yaptınız. Kaydet dediniz. Buraya basmamıza gerek var mı? İşte o zaman basmanıza gerek yok. Ne yapacaksınız? Bilgilerimi kaydet deyip her şeyi kontrol ettikten sonra kaydet butonuna basacaksınız. Bundan sonraki süreçte beklemeye devam edeceksiniz. Dediğim gibi herhangi bir belge iptal etmiyorsanız buna basmanıza, şuna basmanıza özellikle gerek yok. Eğer iptal edecekseniz bu kutucuğu seçip şu kırmızı butona basacaksınız. Diyelim ki işlem onayla kutucuğuna bastınız. Yani burayı seçtiniz. Fakat şuna basmadınız. Tüm onayları iptal et demediniz. O zaman zaten e, bir sıkıntı olmaz. Direkt kaydet deyip devam edebilirsiniz. Yani burası belgelerin onaylarını kaldırabilmek için. Şu anda da normal başvurularda yeniden belge yüklemiyorsak buna basıp sonra da buraya basmaya gerek yok. Direkt kaydet dememiz yeterli oluyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.